Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. <clears throat> Süleyman Çelebi Hazretlerinin hazırlamış olduğu Vesiletün Necat adlı Mevlid-i Şerif dersi okumaları devam ediyor. Yaratılmış cümle oldu şaduman, gam gidip alem yeniden buldu can. Cümle zerratı cihan edip nida, çağrışu ben dediler kim merhaba. Merhaba ey Ali Sultan merhaba, merhaba ey kani irfan merhaba. Merhaba ey sirri furkan merhaba, merhaba ey derde derman merhaba. Merhaba ey bülbülü bağı cemal, merhaba ey aşinayı zülcelal. Merhaba ey mahu hurşidi huda, merhaba ey haktan olmayan cüda. Merhaba ey asi ümmet melcei, merhaba ey çaresizler eşfai. Merhaba ey mahu ey merhaba ey mahu hurşidi huda, merhaba ey haktan olmayan cüda. Merhaba ey asi ümmet melcei, merhaba ey çaresizler eşfai. Merhaba ey cani baki, merhaba, merhaba uşşak saki, merhaba. Merhaba ey kurratul ayni halil, merhaba ey has mahbub celil. Merhaba ey rahmeten lil alemin, merhaba sensin şefi'ül muznibin. Merhaba ey padişahı du cihan, senin için oldu kevn ile mekan. Ey cemali gün yüzü bedri münir, ey kamu düşmüşlere sen destegir. Destegirsin kamu uftadanenin, hem penahı bende u nazanenin. Destgirisin kamu uftadenin, Destgirisin kamu uftadanenin, hem penahı bende u azadenin. Ey gönüller derdinin dermanı sen, ey yaratılmışların sultanı sen. Sensin ol sultanı cümle enbiya, nuri çeşmi evliya u asfiya. Ey risalet tahtının Ey Risalet tahtının sen hatemi, ey nübüvvet mihrinin sen hatemi. Çünkü nurun ruşen etti alemi, gül cemalin gülşen etti alemi. Oldu zail zulmeti cehlu dalal, buldu bağı marifet ayni kemal. Ya Habiballah bize imdad eyle, Ya Habiballah bize imdad kıl, son nefes didarın ile şad kıl. Ger dilersiz bulasız ondan necat, aşk ile dert ile edin es-salat. Salatullah, selamullah, aleyke ya Resulallah. Salatullah, selamullah, aleyke ya Habiballah. Salatullah, selamullah, aleyke ya Nebiyallah. <clears throat> Çünkü ol mahbubi Rahmanu Rahim, kıldı dünyayı cemalinden naim. Birbirine muştulayu her melek, raksa girdi şevku şadiden felek. İş bu heybetten emine hubru, bir zaman aklı gidip, bir zaman aklı gidip geldi giru. Gördü gitmiş huriler hiç kimse yok, görmedi oğlun tadarruk kıldı çok. Huriler aldı tasavvur kıldı ol, hayret içre çok tefekkür kıldı ol. Çevre yanın isteyu kıldı nazar, gördü kim bir köşede hayrul beşer. Şöyle Beytullah'a karşı ol Resul, yüz yere vurmuş ve secde kılmış ol. <clears throat> Secdede başı dili tahmid eder, hem götürmüş parmağın tevhid eder. Der ki ey Mevla yüzüm tuttum sana, ya ilahi ümmetim virgil bana. Çünkü ben bu işleri gördüm ayan, kalmadı sabrım hemen düştüm ravan. Geldi aklım gördüm ol sahip vefa, gözlerim nuru oğlum Mustafa. Sürmelenmiş gözleri gör hikmeti, göbeği kesilmiş olmuş sünneti. Yüzü nuru gün gibi hoş berkurur, çünkü gördüm gönlüme geldi surur. Kaynatıp narı muhabbet kanımı, alu ben bağrıma bastım canımı.
Deprenir dudakları söyler kelam, anlayamadım ne derdi ol hımam. Kulağım ağzına verdim dinledim, söylediği sözü ol dem anladım. Hakka bağlayıp gönülden himmeti, dir idi kim ümmeti ve ümmeti. Tıfl iken ol dil, tıfl iken ol dileridi ümmetin, sen kocaldın terk edersin sünnetin. Ümmetim dedi sana çün Mustafa, vir salavat sen de ana bul safa. Gel diler siz bulasız ondan necat, aşk ile dert ile edin salat. Salatullah, selamullah, aleyke ya Resulallah. Salatullah, selamullah, aleyke ya Habiballah. Salatullah, selamullah, aleyke ya Nebiyallah. Süleyman Çelebi Hazretlerinin Vesiletün Necat adlı mevlid dersi altıncı bölümüne gelmiş bulunduk. Bu dersimiz buraya kadar olsun. Bir dahaki dersimizde inşallah nasip olursa altıncı bölüm e, okumaya devam edeceğiz inşallah. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.